Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve hoş geldiniz diliyorum. Bugün Süper Lig'de Çocuklar Turnuvası'nın altıncı haftasına geldik. Pazartesi, Salı, Çarşamba altıncı haftadan sonra yedinci haftada Trabzonspor Galatasaray mücadelesini kaçırmayacağız. Az sonra izleyeceğimiz bu karşılaşma maçlarımızı unutmayacağız. Mücadelede tekrardan yirminci hafta finalinde tekrardan başarılar diliyorum. yirminci haftada mücadeleler yok aslında. Mücadeleler yoktur. yirminci haftanın sonunda bir kere şampiyonluk belli olacak. Bir de on dokuzuncu haftada şampiyonluk belli olacaktır. Bu belli ki inşallah Allah'ın izniyle versek bütün dünyaya Türkiye Kupası işte tasarımları belli olacak. Sizleri çok seviyoruz. Kişilere özel Türkiye Kupası geri dönecek. Süper Lig Kupası geri dönecek. Ee, Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa hepsi gelecek orada. Ee, sonrasında Avrupa Ligi gelecek. Euro iki bin yirmi yok maalesef. O kupa bizim kupamız belli olacak. Şu uzun santimetre var ya, o kupayı böyle hop diye havaya kaldıracağız. Yani e, büyük tasarımlarsa tasarımı beyefendilerimiz yapacak. Çok güzel bir tasarım belli olacak. Hepinize şimdilik de altıncı hafta mücadelesi sona ermek üzere. Cumartesi günü olmayacak. Ee, gerçekten muhteşem bir gururuz ama bizim bir maçımız yoktu. Futbol kaleleri de geri dönecek inşallah. Allah nasip edersek video sekiz dakika uzun belli olacak. Gerçekten inanılmıyor musunuz değil mi arkadaşlar? İnanmıyorsunuz. Peki. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık YouTube'umuzun burada sona erişinde. Tekrardan gönülden tebrik ediyorum. Süper Kupa mücadelesine son beş gün kaldı. beş Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı ve Çarşamba. Çarşamba günü de Süper Kupa finalinde Osmaneli Stadı'nda belli olacak. Vodafone Park iptal edildi. Bu golleri arasında kazanan takım Vida bugün yollarını ayırarak takıma veda etti.
Artık bizimle yok. Mücadelede dört yıllık sözleşme imzasını atmıştı. Dorukhan'a da veda ediyoruz. Cenk Tosun iki yıl arasında kalacak. iki yıl çabuk geçer. Ben inanın, inanıyorum. iki bin yirmi üç yılında şimdi sırada sekiz Haziran'a doğru ilerleyeceğiz. Biz de e, Salı günü saat yirmi e, Osmaneli'de başkanımıza göreceğiz inşallah, Allah nasip edersek. Münir Şahin AK Parti Belediye Başkan adayımıza çok teşekkür ediyorum. Bilecik Belediye Başkan adayımıza çok teşekkür ediyorum. Kısmetse olur inşallah ama bu günlerde, huzurlarda devam edeceğiz umarım. Bir dakika geliyorum. Bir şey zannetmedi ama olsun. Ben video çekerken neden hiç konuşmuyorum? Bitin, ben video kapatınca konuşmaya başlayana kadar iki saniye olmuştu. Efendim, videodan sonra yeni tasarımlarsa tekrardan bu şampiyonluk üzere hepinize gönülden tebrik eden büyük bir arkadaşlık. Kuruluş Osman yarın sizinle belli olacak. Size inanıyorum. Tüm arkadaşlar inanıyor. Gücümüze güç atacağız inşallah. Allah nasip ederse. Ama şimdi video sekiz dakika sürerse olmaz bir türlü. iki yıl aradan sonra bakın iki yıl aradan sonra devam edemez. Çünkü iki bin yirmi bir sekiz Haziran Salı günü heyecanlı doruklar, huzurlar, mücadeleler edilecek. AK Parti tasarımları başlayacak. Bizim de bir arkadaşımız yok zaten. Hep birlikte bu gücü güç atmaya gireceğiz. Bilecik mitikleri beş tane belli olacak ama bizim de bir biz yola çıktıktan sonra devam edecek bu yolculuk. Biz mücadelede sona geleceğiz. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yani altı gün devam edecek bizimle. altı gün.
Böyle de olmaz. Biz köyde altı gün kalacağız inşallah, Allah nasip edersek. Sezon finaline çok yakınız. Biz sezon finalini yaptık, bitirdik. Her şeyi yaptık, bitirdik. Arkadaşlar büyük mücadeleleri katacağız inşallah. Türkiye'de AK Parti bayrakları gelecek. Birincisi beyaz bayrak. İkincisi sarı bayrak. Üçüncüsü mavi bayraklar. Afişlerse bir tane afişimiz vardır. O da biz. Şimdi bizim bir yolculuğumuz tekrar başlayacak. Kuruluş Osman'ın ikinci fragman bölümünü sizlerle olacak. Maalesef birinci bölüm, ikinci fragman ve üçüncü fragmanları yapamadık. O videolar sordu. Sizleri çok özlüyoruz çocuklar. İnşallah Allah nasip edersek büyük mücadelede geçen yıla da tekrar başarılar diliyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu çarşamba açıklama yapacak. Ve koronavirüsü de kaldıracak. Kaldırmadığı takdirde gerçekten bu kalbim ölümden yüzünden olacak bu hepsi. Ama bence kaldırır. İnanıyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında hafta sonları oyuncularımız tekrar gelemeyecekler. Yine de. Bunu söyleyeyim. Osmaneli Stadında hafta sonlar oyuncularımızı antrenman maçına davet ediyoruz ama hafta içi her gün yok. Biz varız. Ama sadece hafta içi her gün Osmaneli oyuncuları için dört kişi değil üç kişi alabiliyoruz arkadaşlar. üç kişi değil. Tabii ki de dört kişi alabiliyoruz. Bundan sonra antrenman ve dostluk maçlarınıza katılın. Birincisi Süper Lig, Ziraat Kupası, Spor, e, Süper Kupa, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi hepsi ve daha fazlası. Şampiyonlar Ligi'mize yirmi bir gün kaldı. Türkiye'ye hazır mıyız? Hazırız. Hazır mıyız? Pazartesi yirmi beş, Salı yirmi dört, Çarşamba yirmi üç, Perşembe yirmi iki hepsi düğün pastasına katılacak. Düğün pastası.
Geçen yıla başladığımız yöntemimize hayırlı mücadele etmiştik. Geçen yıla bahsettiğimiz o arkadaşlık vermiş. Bunun mümkün bir anlamı yok. Bizim bir toz koparanımız var. T R T Market toz koparan iki reklam değil, toplamda üç reklam olacak. Ve Semra Çehreli kanalı da seksen video belli olacaktır. Bunu biliyoruz. Şimdi videomuz sonuna gelmek üzere. Şimdi size veda edeceğiz. Tekrardan büyük mücadelelerimize devam edeceğiz. sekiz Haziran iki bin yirmi bir seçimleri başlıyor. iki bin yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir sekiz Haziran seçimi on iki ve on yedi arasında başlangıçtır. Şimdi hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Güzelce kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.